Portekiz, Avrupa'da yatırım yapmadan yaşamak isteyenler için kapılarını aralıyor. iki bin yirmi beş itibarıyla aylık en az sekiz yüz yetmiş euro düzenli gelire sahip kişiler, D yedi pasif gelir vizesiyle Portekiz'de uzun süreli oturum ve çalışma hakkı elde edebiliyor. Özellikle dijital göçmenler ve emekliler arasında popüler olan bu vize, beş yılın sonunda Portekiz vatandaşlığına giden yolu da açıyor. Pasif gelir vizesi olarak da bilinen D yedi vizesi, yatırım şartı aranmadan Avrupa'da yaşamayı mümkün kılan özel bir oturum izni. Bu vize, düzenli gelir kaynağı olan kişilere emeklilik, kira, temettü veya maaş gelirine sahip olanlara Portekiz'de uzun süreli oturum hakkı tanıyor. Başvurular iki aşamada gerçekleşiyor. Türkiye'den yapılan başvurularda Portekiz Konsolosluğu veya A S Visa merkezleri aracılığıyla pasaport, vize formu, gelir belgeleri, konaklama kanıtı, banka hesabı ve N I F numarası, sabıka kaydı, sağlık sigortası ve biyometrik fotoğraf gibi belgeler hazırlanıyor. Vize onaylandıktan sonra Portekiz'e gidilerek S F ofisinde oturum izni başvurusu yapılıyor. İlk oturum izni iki yıl geçerli olup, ardından üç yıl daha uzatılabiliyor. beş yılın sonunda süresiz oturum veya Portekiz vatandaşlığı için başvuru yapılabiliyor. iki bin yirmi beş başvuru şartlarına göre aylık en az sekiz yüz yetmiş euro düzenli gelir, eş için yüzde elli ve her çocuk için yüzde otuz ek gelir, konaklama belgesi, banka hesabı, temiz sabıka kaydı ve geçerli sağlık sigortası gerekiyor. D yedi vizesi, emekliler, serbest çalışanlar, dijital göçmenler ve uzaktan çalışarak Avrupa'da yaşamak isteyenler için uygun.